Batır yeşile. Şuraya yeşile.
Sen yeşile batırıyorsun.
Buraya yeşile batır. Batır yeşile. Yeşil içine batır.
Batır içine.
Batır içine batır. Duha.
Batır bak benim gibi. Ha.
Dondu Duha. Ha. Şimdi abla yaptıklarının ortasına yap.
Getir. Bunların ortasına değil.
Ha.
Heh, tamam yavaş.
Ay, tamam. Şimdi öbürüne yavaş.
Boyaya batır. Bak ben ne yapıyorum? Bir boyaya batırıyorum. Bir suya dokunuyorum. Sen de boyaya batır.
Boyaya batır.
Ha.
Şimdi ortalarına.
Bir daha ortasına. Tamam. Tamam.
Evet.
Şimdi bir daha.
Tekrar
Bir daha.
Boyaya batır.
Hayır.
Boyaya batır.
boyaya batır.
Hayır, bir daha boyaya. Batır. Bir daha şimdi onun ortasına.
Hadi bir sürü morumuz oldu.
Hadi.
Evet. Yok, boyaya batır.
Hayır hayır. Boyaya boyaya batır.
Doğa, bir suya bir boyaya.
Boyaya batır.
Evet.
Boyaya batır.
Evet. Evet, öğreniyoruz. Ha, tamam. Şimdi tekrar boyaya. Evet. Hayır, buraya buraya buraya.
Boyaya boyaya.
Hı.
Devam devam.
Oğlum dilini içine çek.
Ha. Hayır, boyaya.
Boyaya boyaya boyaya.
Ha.
Boyaya.
Evet. Hadi biraz acele et.
Acele et. Sen rüzgarın önünde dur bence.
Boyaya. Kamera rüzgarının önüne.
Aa çok
Tamam.
Bir tane
güzel.
Bir tane kaldı.
kaldı. Bir tane bir tane
Bir tane kalmış. Bak bir
Bir daha boya.
kaldı.
tane kalmış, şu kalmış.
Bir tane boya değil boya.
Hayır, boyaya boyaya.
O boyaya boyaya.
Allah, neyse.
Tamam. Bir renk daha seç.
<laughs> Hadi bir renk daha seç. Onu bırak.
Bir renk daha seç hadi.
Bir renk daha seç. Turuncu.
Pembe.
Pembe mi?
Turuncuyu seç, turuncuyu.
Bu mu? Al bakalım, aynı şekilde bu sefer de yeşillerin içine. İyice büyük olsun ki daha güzel şekiller yapalım.
Hadi yeşillerin içine. Onu, onu, o, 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 o şeyi alalım içinden şunu.
Gel. Yok, dursun o. Gel.
Öyle bak.
Heh, bak kocaman oldu.
Hah. Vay!
Boyaya batır.
Boyaya batır.
Önce boyaya, önce
Neyse bu sefer öyle oldu.
Önce
boya, önce
Boyaya boyaya.
boyaya.
boya.
Hah. Şimdi.
Yeşilin içine. Çok koydun, çekil.
Önce boya.
Dokundurup çekeceksin.
Boya.
Bak.
Dokundurup çekeceksin. Dokunup çekeceksin sadece.
Oluyor, oluyor evet.
Oğlum ne yaptın lan?
Çok çok güzel oluyor hem de.
Tamam.
Oh, tamam.
Evet.
Boyaya.
Boyaya.
Süper.
Birkaç noktadan sonra sen bu işi öğreneceksin.
Tamam bu
Boyaya.
Boyaya.
Bunun zaten ismi falan da uygun yani. Bu ileride sanatçı olursa.
Tamam, evet.
Boyaya.
Bak daha onlardan neler çıkacak daha. Abla sana neler
Duha.
Tamam tamam, şimdi
Tamam
yaptıracak.
boyaya.
boyaya.
İşte kameraya çekiyoruz Duha seni ha. Şu anda Facebook'ta yayınlayacağız.
Oo.
Hatta şeyde, YouTube'da.
Boyaya.
Boyaya. Boyaya.
Boyaya. Aferin. Boyaya. Bir de aşağıda kaldı. Boyaya. Boyaya. Eyvah.
Aa, tamam tamam tamam.
Ne yaptın?
Tamam tamam.
Tamam.
<laughs>
<laughs>
Bak abla ne yapacak, bak şimdi ablaya bak.
Batıracaksın. Bak buradan batıracaksın. Ortalarından geçirerek buraya kadar çekeceksin.
Kılıç gibi çekeceksin.
Yap bakalım neler çıkacak. Bak. Hadi birlikte yapalım.
Kolunu sokma.
Kol, kolunu, kolunu sokacak içine. Kolunu havaya kaldır.
Çok güzel oldu.
Ta çok güzel oldu kalpler.
Bak şimdi. Bir de ne yapacağız biliyor musun?
Kolunu havada tut, kolunu, dirseğini.
Bak. Şöyle şöyle böleceğiz, tamam mı bunları? Yavaş yavaş, hiç acele etme. Tamam, kendin yap o zaman. Bak onları sonra şekillendireceğiz.
Çarpı yap oraya, bir çarpı yap.
Sinem gel. Sinem gel.
Çek.
Tamam yeter. Tamam.
Tamam.
Aferin.
Süper.
Bunu da. Kolunu bir serbest bırak.
Bak bak ne yapıyorlar bak.
Tamam şimdi bak. Dur, bitmedi işimiz. Bir getir elini. Bak şimdi. Çek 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 çek.
Aha, çok güzel oldu yine.
Bunları da çiçek yapalım.
Bunları da çiçek yapsın ablası.
Bak şimdi.
Hadi beraber yapın.
Ben bir tanesini gösteriyorum. Bak.
Bak bak bak.
Yavaş yavaş yavaş. Ya bir dur. <laughs>
S- El, elini serbest bırak.
Dur. Bana yaptırmıyorsun ki.
Elini serbest bırak da ablayla beraber yapın.
Yapalım mı? Bak gel. Bak bir tane gösteriyorum. Sonra sen yapacaksın.
Bir tane göstersin sonra sen yap.
Bak ortaya kadar çekiyorum. Karşısından, karşısından, karşısından. Tamam mı? Hatta bir de böyle bölüyorum.
Cüp diye içine düşermiş aç telefon. <laughs>
Tamam, al bakalım.
Yığınca gibi. Hadi sen yap şimdi de.
Hadi bakalım.
Öyle tutma bak, kalem tutar gibi.
Ve...
Atma.
Yapacak mısın sen de? Yapacak mısın?
Ha. Hadi şimdi aynılarından sen de yap.
Canın ne istiyorsa karıştır, boş ver.
Aa, evet bak abi en iyisini söyledi.
Ne yapmak istiyor?
Karıştır gitsin oğlum.
Evet. Ne yapmak istiyorsan hadi. Heh, karıştır öyle.
Hadi.
Ya ben o kadar
İçinden,
Hadi.
gösterdim.
içinden ne geliyorsa yap hadi.
Ablanın gösterdiği gibi yapmaya çalış.
Yap hadi yap, yap anneciğim yap. İstediği gibi yap.
Kalp yap, kalp.
Duha.
Heyecanlı diyor.
Kalp yap bak. Böyle aşağı doğru çek hadi.
Duha çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Tamam. Bitir.
Oo tamam, onların olayını bitirdi.
Çok güzel.
<laughs> Tamam.
Aferin sana.
Aa, rüzgar çıkmadı.
Çok güzel. Hemen hemen işimizi bitirelim biz.
Şimdi onu koy buraya. Şimdi en zevkli anı bak. Kağıt çekeceksin sudan.
Koyabilirsek rüzgardan.
Bak gitti, hepsi kayboldu, gördün mü?
Evet.
Aa, resimler gitti.
Evet. Evet. Şimdi mucize olacak.
Aa gitti, gördün mü?
Hazır mısın? Ama sen çekiyorsun.
Ne oldu resimler?
Tut bakalım.
E,
Çek. Çek, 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 çek.
çok güzel sürpriz.
Hop.
Renklere bak.
Nefis. Duha'nın resimleri.
Çok güzel olmuş.
Harika şeyler yaptın sen.
Poz ver. Al.
Ha, onu kurutalım, alırız sonra.
Tamam. Tut sen ve poz ver.
Ha, poz ver. Nefis. Duha ve eseri. Sen kendin de gözük.
İndir aşağı.
Yüzüne bak, baban yüzünü görsün ha.
Tamam.